Mevlüt, Mevlüt ver. Mevlüt. Ben sana getireceğim şey. Mevlüt.
Ha.
Şişeler var lan.
Zabarıyı alırım ya.
He.
Yok sen
Ha.
Götüreni gördü oraya attım.
Oluyor mu?
Bana bak. Şuraya mı attım oraya dur.
gel değil mi? Sen Mevlüt'e Mevlüt'e.
Ha. Siktir lan, kim adres vermiş? Al bakayım, al şunu.
Konuş amına koyayım.
Ha konuş.
Lan alo kime adres mi? İbne kime adres verdi lan? Sana ne lan?
Konuşun. Gelsin buraya gelsin.
Bağır lan, vururum amına koyayım.
Ha. Sen kimsin? Lan ben de seni siktireceğim. Ben de seni siktireceğim.
Gel çağırsana buraya.
Ha.
Çağır çağır.
Ben seni siktireceğim.
Abuzer de ben. He.
Söyle.
Pezemek.
Adres ver. Konuş konuş.
Adres Abuzer de ben.
Ha. Terbiyesiz abuzar abuzar.
Abuzer de.
Ha.
Orospu şuna bak.
Çakal.
Bak.
Abuzer de.
Söylemedim lan İbne, ne söyleyeceğim sana?
Söyle ya, Çamlıca de.
Söyle ya, biz buradayız ya.
Ha. İbne sen ya. Ya, İbne sen sen erkek misin? Erkek misin sen? Ha, erkek misin sen İbne?
Erkek sen gel de.
Ha.
Adam ol diyor lan lan.
Gel de.
Ha.
Bak dağ gibi.
Söyle. Söyle.
Bak, boksör bu, boksör.
Ha.
Siker adam.
Ha.
Bak.
Yarrağımı mı yemeye geleceğim buraya?
He aynen öyle de.
Ha?
He.
Yarrağımı yemeye geleceğim.
Kaç kişi dedi?
İyi mi deme?
Pezemek sen neye geleceğim buraya?
Söyle ama.
Ha, sıçarım ağza bak, doğru konuş.
Pezemenge bak ne biçim konuş.
Küfür etme sikerim beni ha.
Orospu şuna bak.
Ha.
Amına kodum şu. L S B konuşuyor.
Orospu çocuk küfür etme sikerim ha diyor ha.
L S B konuşma lan de.
Ha. Ben senin götüne ben yarrağımı sokarım.
Senin amına koyarım gel.
Yarrağımı gel.
Gel lan Çamlıca'ya gel.
Ha.
Orospu çocuğu.
Yarrağımı sokarım ibne.
Çamlıca'ya gel.
Yarrağımı sokarım. Yarrağımı.
He.
Pezemek. Ha. Ha dinleyeyim ya, ne oldu?
Telefonda herkes konuşmaz.
Ha ne oldu, dinleyeyim seni. Sağda benimki yarrağım girsin. Ha.
Dur. Dur dur.
Benimki sağ girsin.
Bir şey dur dinle.
Dur dur.
İbne.
Bak.
Ulan sikerim edeceksin sen. Kim edeceksin? İbne lan. Götüne ben yarrağımı sokarım. Ha sapı sokarım. Tamam abi.